Ermenistan ve diaspora beraberce dünyanın her yerinde bütün güçlerini kullanaraktan bin dokuz yüz on beş olaylarını dünyanın hafızasına, medyanın gündemine, politikaya soktular. Avrupa Birliği'nden Birleşmiş Milletler'e varıncaya kadar, Amerika Birleşik Devletleri'nde efendim her sene yirmi dört Nisan tarihi gündeme geldiğinde Ermeni soykırımı mutlaka gündeme alınır ve bütün dünyanın dikkatleri bu olaya çekilir. Yine karşımızda o Erivan'daki az önceki soykırım anıtının bir parçası olan devasa ikinci bir yapı. Bu da o anıtın bir parçası. İçerisinde kütüphane, müze, konferans salonları ve muhtelif bilgi kaynakları var. Ermenistan'a giden herhangi bir kişi, bir devlet başkanı veya da bir ziyaretçi öncelikle soykırım anıtına varıyor ve orada Ermenilerin ifade ettiği şekilde aldığı bilgi çerçevesinde çelenk koyuyor, gözyaşlarını sunuyor, dua okuyor. Evet, böyle bir olay var. Yani Ermenistan'daki bu anıt sadece burada değil ama soykırımla ilgili Beyrut'ta, Fransa'da, Avrupa'nın her yerinde, dünyanın pek çok ülkesi anıtlar var. Çok sayıda ülke soykırımı kabul etti. Daha da ileri gittiler. Fransa parlamentosu soykırımı yok diyenlerin, yani inkar edenlere ceza verecek kadar hukuku zorlayan e, Türkiye'nin karşısında çok ağır bir karar aldı. O şu an tartışılıyor. Evet, karşımızda Erivan'daki büyük soykırım anıtının bir parçası var. Yani bu mücadele bir kuru propaganda veya da iddialaşma değil, dünyanın gündeminde bir hesaplaşmaya dönüşmüş durumda. Bakın hemen karşımızda o anıtın bahsettiğim parçaları. Her parça Büyük Ermenistan'ın bir bölümünü ifade ediyor. Onlara göre Büyük Ermenistan Hazar Denizi'nden başlar, Kafkasya'yı, Van Gölü'nü, Maraş'ı, Adana'yı içine alır. Orta Doğu'da Adana'dan Hazar Denizi'ne kadar uzanan ama Kafkasya, Erivan veyahut da Ağrı yöresini genişleyen bir büyük coğrafyanın adıdır Ermenistan, tarihi Ermenistan. Adana onlara göre efendim e, o blok parçalardan bir tanesinin adı. Van, Erzurum, Erivan ve diğer yerler. Yani onlara göre Büyük Ermenistan'ın her parçası birleşiyor. Bir volkan gibi yukarıda efendim birbirine yaklaşıyor ve bu şekilde ütopik, yani hayali Büyük Ermenistan'ın er geç olacağını söylüyorlar ve soykırım anıtını da buna göre yapmışlar. Karşımızda Erivan'daki büyük soykırım anıtının görüntüsü var. Onu izliyorsunuz, evet. Son yıllarda <clears throat> bin dokuz yüz doksan bir ve doksan ikide yaşanan Azeri-Ermeni Savaşı'nın hemen bitiminde Azeriler Karabağ'ı kaybettiler. İş orada kalmadı. Azerbaycan'ın yaklaşık yüzde yirmi toprağı da e, kaybedildi. Yani Ermenistan arkasını Ruslara vererekten çok geniş toprakları elde etti. Bugün Karabağ veya işgal altındaki Azerbaycan topraklarına varıldığında Oradaki camilerin ezanlar seslerinin sustuğunu, mezar taşlarının kırıldığını, evlerin harabeye döndüğünü, oradaki Türk varlığının ve İslam varlığının yağmalandığını göreceksiniz. Ama Karabağ'da bir dağın başında bu şekilde bir anıt e, oraya koymuşlar. Bir kadın ve bir erkek, ikisinin kafası bir kale gibi yükseliyor. Diyorlar ki bunlar yani Ermenilerin bir e, ailesi veyahut da bir anne bir babayı anlatır. Burası Ermenistan'dır diyorlar. Evet, Türklerin toprakları yağmalanırken aynı coğrafyada bir erkekle bir kadının devasa kale gibi bir anıtını koymuşlar. İşte burası Ermenistan'ın bir parçası. Önümüzdeki yıllarda bu mücadele her alanda devam edecek. Çünkü hedefleri belli, çalışmaları sistematik, mücadeleleri ayan beyan, yani eski tabirle konuşuyorum. Dolayısıyla bu Karabağ olayı sadece oradaki bir mahalli olay değil ama Kafkasya'da, bütün Türk dünyasında, Orta Doğu'da çok önemli çatışmaların da kaynağıdır. Karşımızda Karabağ'daki Karabağ'ın Ermeni yurdu olduğu düşüncesini ortaya koyan devasa bir Ermeni anıtını görüyorsunuz. Benim söyleyeceğim şu: şiirde, edebiyatta ve duygusallıkta insanlar yani sevgiliye özlem, aşk şiirleri, dostluk, barış diyebilir. Bakın, Karabağ tarafında bir yerleşim biriminde Ermenilerin güya barış adına diktiği bir taş ortasında bir güvercin var. Bu güvercin Nuh peygamber işte tufan sonrasında Ararat veya Ağrı Dağı'na yanaştığında havaya güvercin bırakmış. O güvercin gitmiş dağın eteğinden bir zeytin dalı almış ve gelmiş. Güya güvercin ve zeytin barışın simgesiymiş. Öyle bir hayalleri var. Evet, güvercin şeklini bir taşın ortasına koymuşlar. Diyorlar ki biz barıştan yanayız. Bizim peygamberimiz Nuh peygamberdir ve biz Nuh peygamberin torunu olaraktan Ağrı Dağı'na geldik. O onların hayali. Bu konuda film çekiyorlar, kitap yazıyorlar, roman yazıyorlar ve taşa da o şiirin görüntüsünü işlemişler. Evet, karşımızda hayali bir taş ve bir güvercin görüyorsunuz. Ancak değerli izleyiciler, o edebiyat ve şiirdeki duygusallığın gereği hani barış oldu mu? Olmadı. bin dokuz yüz seksen sekiz hemen sonrasında doksan bir ve doksan iki yıllarında kanlı bir mücadele yaşandı Kafkasya'da ve Ermeniler tarihteki eşi benzeri görülmemiş bir vahşete imza attılar. Önce Karabağ, sonra Karabağ'ın etrafındaki Azeri toprakları ele geçirildi. Özellikle Hocalı'da ve Akdam denilen yerde insanın tüylerini diken diken eden yirminci yüzyılın en son büyük soykırımı ve katliamı yaşandı. Karşımızdaki haritada Gence'nin alt tarafında Karabağ ve etrafındaki Azerbaycan topraklarının işgal edilmiş yerlerini görüyorsunuz. Evet, bu harita bunu anlatıyor. Ne dersin Ahmet Hocam?
Maalesef şimdi güvercin uçurarak, zeytin dalı uzatarak bu iş olmuyor. Maalesef ben Karabağ'dan Azerbaycan'a göç etmiş çok sayıda insanla görüştüm.
Eğer güvercinler gerçek olsaydı o insanların gözyaşları olmazdı.
Evet, zaten asıl mesele bir,
Yani o insanların gözyaşları olmazdı. Ben çok sayıda Karabağlı insanla görüştüm. Hocalı katliamını bizzat yaşayan teyzelerle görüştüm. Kelbecer'de üzerinde kurşun yarası olan, üzerinde bıçak yarası olan, üzerinde balta yarası olan insanlarla görüştüm. O insanların gözyaşları hiç de güvercinin uçması gibi bir şey değildi.
zaten o olayı birebir yaşayan, o ağlayan insanların yaşadığı acılar veyahut da o trajedi e, insanlık için önemli. Evet, şimdi biz hikayeye devam edeceğiz kaldığımız yerden. E, Kafkasya'daki bu son yirmi beş otuz yıldaki gelişmeler böyle oldu. Şunu söylemek isterim. <clears throat> Barış ve dostluk samimiyet üzerine dayanırsa bir anlam ifade eder. Karşımızda Beyrut'taki Kilikya Ermeni Kilisesi'nin ana salonundan bir görüntü görüyorsunuz. Bu salonun üstündeki haçın önünde İncil'den efendim dua okuyan, gözyaşı döken, İsa çarmıha gerilmiş diye ağlayan bir Ermeni din adamı ve papazı düşünün. Yani gözyaşı dökerekten dua okuyor. Okuyorsa ama kardeşim, senin o dua okuduğun yerin alt tarafında sütunların efendim içerisinde bir oda var ve orada da insan kafatasları var. Diyorsunuz ki işte Türkler Osmanlı döneminde bin dokuz yüz onlu yıllarda Adana'da, Maraş'ta, Antep'te, Van'da, yani her yerde Ermenileri katletti. Bakın bu kemikler o ölen Ermenilere ait. Kilisenin orta yerinde çocuklara bunu orada yani gezdirip gösteriyorsunuz ve kafalarına kin duygularını sokuyorsunuz. Şimdi beş yaşında, altı yaşında veya on yaşında veya yirmi yaşında henüz kişiliği oluşmakta olan o çocuklara siz Türk düşmanlığını, İslam düşmanlığını verirseniz ilerleyen yaşlarda acaba dostluk mümkün olur mu? Önce kiliselerdeki papazların veya din adamlarının samimi olmaları gerekir. Ama bu samimiyet yok. Bakın karşımızda Beyrut'taki Kozan'dan giden, oraya yerleşen Kilikya Kilisesi'nin ana dua salonunun alt tarafındaki insan kafataslarının olduğu, kin ve nefret duygusunun efendim çok canlı yaşandığı bölmeyi görüyorsunuz. Bu böyle olduğu sürece hiçbir zaman uzlaşma, dostluk olmaz. Sade lafta olur. Efendim işte heykel yaparsınız duvara bir güvercin resmi, orada olur gibi gözükür ama gerçek bambaşkadır. İşte o gerçekler insanlığın vicdanında büyük tahribatlar yaratmıştır. Evet değerli izleyiciler, Ermenistan'ın başkenti Erivan'ın orta yerinde devasa bir anıt var. Bakın, ata binmiş, elinde kılıcı havaya kaldıran, arkasında kilise görüken bu yer Erivan'ın orta yerinde Antranik Meydanı ve kahraman Antranik heykeli. Diyorlar ki Antranik bizim en büyük kahramanımızdır.
Onun anısına okullara isim veririz, ana caddelere isim veririz. Antranik, Ermenistan'daki en büyük ulusal kahraman. Evet, geliyorlar ve ona saygılarını sunuyorlar. Düşünceleri, yani şaha kalkan kahraman bir e, Ermeni olaraktan ona büyük saygılar falan var. İsterseniz perdeyi şöyle bir aralayalım ve e, gerçeklere doğru uzanalım. Bu Antranik kimdir, ne yapmıştır onu bir hatırlayalım. Evet, karşımızda Erivan'daki Antranik heykeli. Arkadaşlar hemen diğer şeye geçelim. Evet, karşımıza geldi. Antranik, Osmanlı döneminde bir Anadolu Ermenisi. Komitacı. Eylemlere katıldı. Sonra Kafkasya'ya gitti. Rus ordusunun bir parçası olaraktan ona komutanlık görevi verdiler. Yani generallik görevi verdiler. Osmanlı kaynakları onun için paşa diyor ama Rus kaynakları general diyor. Rus ordusunun generali olan Antranik'in emrinde otuz bini aşkın silahlı gruplar vardı. Büyük çoğunluğu Anadolu Ermenisiydi ama ilaveten yardımcı kuvvetlerin sayısı yüz elli bin kişi buluyordu. Rusların Sarıkamış Savaşı'ndan sonra Erzurum'a, Van'a, Muş, Bitlis, Trabzon'a, Sivas'ın doğusuna geldiklerindeki en büyük yani destek kolu Antranik'e bağlı Ermeni silahlı gruplardı. bin dokuz yüz on beş ve sonrasında onların işgal ettiği yerden yüz binlerce efendim Türk göç etti. Bakın karşımızda Tiflis'te Osmanlı Ermenisi milletvekilleriyle Rus komutanlarının beraberlik fotoğrafı var. Yıl bin dokuz yüz on beş. Osmanlı'nın o kritik günlerinde Kafkasya'da Osmanlı'yı içten çökertmek için Osmanlı'ya bağlı milletvekilleri de katıldığı törenlerle bir ortak işbirliği anlaşması yapılıyor. Onların hedefi belli. Van Gölü ve çevresinde efendim Büyük Ermenistan'ı kurmak, mümkün olursa Adana'ya inmek, denize açılabilmek. Evet, Osmanlı milletvekilleriyle papazların ve Rus komutanlarının ittifak anlaşmasının şu an belgesi hemen karşımızda. Bu bir tarihi önemli belge. Evet, diğer bir belgeye hemen geçelim arkadaşlar ve karşımıza geldi. Osmanlı fiilen çöktüğünde yıl bin dokuz yüz on sekiz, Mondros Antlaşması'nın imzasından hemen sonra Ermeni Delegasyon Başkanı Bogos Nubar Paşa dünya kamuoyuna bu haritayı sundu. Diyorlardı ki Osmanlı çöktü, Büyük Ermenistan'ı kurma zamanı geldi. Adana'dan Sinop'a, doğuya doğru yani Maraş, Diyarbakır, Sivas, Trabzon, Van, Kafkasya ve Hazar Denizi. Bu geniş diyorlar topraklar tarihi Ermenistan'dır. Ona kavuşmamız lazım, bize destek verin. Avrupalılar bu haritaya destek verdiler. Karşımızda bin dokuz yüz on sekiz ve on dokuz hatta yirmi yıllarında Ermeni örgütlerin veyahut da uluslararası Ermeni efendim, e, temsillerinin dünyaya kabul ettirmeye çalıştığı Büyük Ermenistan haritasının kendisini görüyorsunuz. Onların hayali buydu. Tarihin farklı bir gerçeği, bir harita. Yıl bin dokuz yüz on beş, Rus ordusu Sivas'ın doğusuna kadar geldiğinde Rus işgal sahasından ve Ermeni baskısından kaçan yaklaşık bir milyon Müslüman Anadolu'nun her tarafına dağılıyorlar. Bu Osmanlı arşivinde bulduğumuz Müslüman Türklerin göç ve yerleşim haritasıdır. Bu haritayı ben buldum Osmanlı arşivinde. bin dokuz yüz seksenli yıllarda hep konuşuyorum. İşte bakın diyorum bin dokuz yüz on beş sadece Ermenilerin toplu göç ve yerleşimi değil, aynı anda Türkiye'nin efendim doğusundan da bir milyon Müslüman insan ister istemez göç etti. Anadolu'nun batısına geldi. O düşünceyi yansıtan bir haritayı şu an görüyoruz karşımızda. bin dokuz yüz on altı yılına geldiğin, gelindiğinde Beyrut'ta Fransız ve İngiliz iki komutan buluştular. Bir harita üzerinde paylaşımda anlaştılar. Suriye ve ona bitişik Kilikya, yani Güney Anadolu Fransa'nın payına düşüyor. Adana, Maraş, Sivas'ın güneyi, Urfa, Mardin ve Diyarbakır. Evet, o mavi renkli olan yerler pastanın en büyük dilimi Fransa'ya veriliyor. Yani Osmanlı çöktüğünde Fransa bu toprakları alacaktı. Bu gizli anlaşmanın haritası şu an karşımıza geldi ekrana.